Avrupa Finansal İstikrar Fonu genişletilmeli mi? Lüksemburg'da toplanan Euro bölgesi Maliye Bakanları işte bu soruya cevap bulmaya çalışıyor. 440 milyar euroluk Avrupa Finansal İstikrar Fonu 3 üye ülke tarafından daha onaylanması gerekiyor. Belçika Maliye Bakanı Didier Reynders ise Yunanistan'a bir an önce para yardımı yapılması gerektiğini söyledi.
Chaque jour qui passe
Zaman kaybederek negatif sinyaller veriyoruz. Yunanistan'ın gayretlerini göz önünde bulundurarak önümüzdeki saatlerde veya günlerde yardım konusunda anlaşmamız gerekiyor. Ulusal parlamentolar görevlerini yerine getirdiklerini göstermeli.
et confirmer que tous nos parlements nationaux ont fait leur travail.
Finlandiya Maliye Bakanı daha fazla para aktararak Avrupa Finansal İstikrar Fonu'nun genişletilmesini istemediklerini belirtti. Alman Maliye Bakanı da aynı yönde görüş bildirdi. 440 milyar euroluk kaynak için en fazla sorumluluğu Almanya üstleniyor. Onu sırasıyla Fransa, İtalya ve İspanya izliyor.
Von dem EFSF sind bisher nur 10%, das hatte ich am Donnerstag im Bundestag gesagt, Programme für Griechenland und Portugal belegt.
Alman parlamentosunda salı günü söylediğim gibi Avrupa Finansal İstikrar Fonu'nun sadece %10'u Portekiz ve Yunanistan için kullanılıyor.
Und deswegen machen diese Spekulationen jetzt auch gar keinen Sinn.
Bu yüzden bu tür polemiklerin anlamı yok. Daha fazla para aktarmadan Avrupa İstikrar Fonu'nun daha etkili kullanılması için çeşitli yollar aranıyor.
On a besoin de l'effet de levier, incontestablement, donc il faut
Şüphesiz ki 440 milyar euronun üzerine çıkılmalı. Ancak bunun için sadece Avrupa Merkez Bankası'ndan bir şey beklemek doğru olmaz.
européenne pour faire ce travail.
Bu şekilde politikaların vade bitiminden uzaklaşması sağlanıyor.
Qui est vraiment l'échéance, c'est-à-dire
Yani politikalar piyasaları rahatlatarak mali kaynaklarla parasal birliği bütçe birliğine çevirebilir.
qui pourrait alors désarmer complètement la méfiance des marchés.